Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün bu motifin yapımıyla karşınızdayım. Çok güzel, hele özellikle ayçiçeğini sevenler için tam bir ayçiçeği çağrışımı. Ama bugün ben bu sarı renk yerine farklı bir renk tonu kullanacağım. Her zaman çekim yaptığım yerin biraz dışına çıkmak durumunda kaldım. Aralıksız yağmur yağıyor ve ışık çok yetersiz gelince camın önünde bugün konuşlandık. Bakalım. Arkadaşlar ortası için koyu kahverengim. Bugün fuşya rengiyle çiçeğin kısmını yapmayı düşünüyorum. Yaprak kısmını ve yeşil rengim. En son bordürünü geçmek için de açık kahverengim var. Orta kısmıyla hemen başlayalım. Şimdi önce orta kısmını oluşturuyoruz. Şu kısmı oluşturacağız arkadaşlar. Ben zincirle yine başlıyorum. İsteyen sihirli halkayla başlayabilir. 4 zincir, 5 zincir çekiyorum. Ve ilk zincirime kaydırma yapıyorum. Küçük bir kutucuk elde ettim. Şimdi bunun içerisine çalışacağız. 1, 2 ve 3 tane zincir çektim. Kusura bakmayın, tığ numaramı söylemeyi unutmuşum. 2,5 milim ve tabii ki her zaman makasım yanımda. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Buraya bu 3 zinciri birinci trabzan sayıyorum. Tekli trabzan sayıyorum ve buraya 12'ye tamamlayacağız arkadaşlar. 12 tane tekli trabzanımız olacak. 2, 3. Bu ipi sonradan eşim aldı. Ben yanında olmadığım için biraz değişik bir ip. Çok çabuk böyle tığ içerisine girip onu bölüyor. Çok da kolay örülmüyor işin aslı. Renk tonu güzel ama örme olarak çok güzel bir ip değil. İpimizi de arada gezdiriyoruz içten. O da arada kaynamış olacak. Şimdi birazdan sayalım. Bakıyorum hemen. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bir tane daha yapıyorum. Ve şuradaki arkadaşlar ilk 3 zincir çektiğimin tepesine batıyorum. Ve kaydırma yapıyorum. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. Bakın yuvarlağımız oluştu. Şimdi buradaki her bir trabzanın tepesine ikişer defa batıp 12 trabzanımızı 24'e çıkarıyoruz. 12 idi. Şimdi 24 olacak.
İpinizi ve kendi örme tarzınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Ona göre ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Yani çok gevşek örüyorsunuzdur ya da çok sıkı örüyorsunuzdur. Bunu kendiniz en iyi biliyorsunuz. Her birine tekli trabzan yapıyoruz. Şu motifi kenara çekeyim ki belki daha dikkatinizi dağıtmasın. Aşırı yağmur var. Ve biraz gün ışığı görünce değerlendireyim dedim. Evet, sona geliyoruz. Yine de sayarak bitirmek lazım. Bakıyorum hemen. 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18, 20, 22, sonuncusunu yapalım. 24. 24.'yü yaptım. Şimdi tekrar yine 3 zincir çektiğim ilk trabzanımın tepesine gelip kaydırma yapıyorum arkadaşlar burada. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bu ipimiz bitmiş oldu. Orta kısmını tamamladık. Bunu şu an kesmiyorum. Birazdan içten yürüteceğim. Sarı yerine arkadaşlar bugün bunda fuşya kullanacağım. Bakalım nasıl duracak. Güzel duracağını düşünüyorum. Şimdi bu motifle arkadaşlar bebek battaniyeleri olur, çanta olur, hırka yapabilirsiniz. Yastık kılıfı yapabilirsiniz. Her şey kullanılmaya müsait ve çok güzel de bir model ve kolay bence. Bazı modeller çok uğraştırabiliyor. Bu böyle uğraştıran bir model değil. Şimdi ipimi hazırladım. Herhangi bir yerden hemen bunu sabitliyorum. Sabitledim. Şurayı yapacağız arkadaşlar. Sarıların olduğu yeri yapacağız. Buradan hemen sabitledikten sonra arkadaşlar tığ üstü alıyorum. Hemen buraya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki tane tekli trabzan yaptım. Şimdi iki defa doladığım tığım üzerine yine aynı yere bu sefer ikisini bir, İkisini bir çıkardığımız ikili trabzanlardan yapıyoruz. Yine doluyorum. Aynı yere bir daha. 1, 2, 3. İkişer ikişer çıkıyoruz ve 3 defa da tamamlıyoruz. Şimdi buraya 2 zincir çekiyorum. Ve şu çıktığım trabzanın sadece birini almıyorum arkadaşlar. Hemen yanındakini de alıyorum. İkisini de alıp burada bir kaydırma yapıyorum. Bir tepe ucunu yapacağız arkadaşlar. Yine iki kere doluyorum. Yine aynı yere simetrik olarak önceki yaptıklarımın devamını yapıyorum. 2, 3 defa da çıktım. Yine doladım. Yine aynı yere battım. 1, 2, 3 defa da çıktım. Şimdi tekli trabzana dönüyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2. Bir daha aynı yere batıyorum. 1, 2. İlk yaprağımız bitti. Şimdi arkadaşlar bu hemen bunu keseceğim. Hemen keseyim hatta. Artık bunda herhangi bir açılma olmaz. İçinde kaldı. Şimdi burada hemen dibinde önümüzdeki trabzan var, zincir var. Oraya batmıyoruz. Bir sonrakine batıyorum. Ve bir sonrakine de kaydırma yapıyorum. Şimdi tekrar aynı işlemleri yapıyorum. Pardon. Aynı işlemleri yapıyorum. Ne yapmıştık? Bir tane tekli trabzan. Bir tane daha tekli trabzan. Şimdi iki tane ikili trabzan ve ucuna pimpirik yapıyoruz. Şimdi hemen şu ikisine bir batıyordum ve kaydırma yapıyordum. Şimdi yine ikili trabzanla aynı yere batıyorum. Yine bir daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekli trabzan yapıyorum iki tane. Evet, ilkini atlıyor, ikincisine sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yan tarafa kaydırma yapıyorum. Şimdi burada yine aynılarını tekrarlıyorum. Yani tekli trabzan yapıyorum bir tane. Bir tane daha ve ikili trabzan. Videolarımı izleyenler hatırlayacaktır. İkili trabzanın bir bu yöntemi var dedim. Bir de yine tek tığ üstü alıyoruz ama çıkartma yaparken burada 3 tane var ya. Birini bir çıkarıyorum, birini bir çıkarıyorum, birini bir çıkarıyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İkisini de tekli trabzan olarak, ikili trabzan olarak kabul ediyoruz. Yani ikisi de kullanılabiliyor. İşinize kolayınız hangisi gelirse o şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi yine aynısını yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunların sayısı 8 tane olacak. Bu şekilde bitirelim ve bitişte görüşelim.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi burada hemen şuradaki ilkine bir kaydırma yapıyorum. Ve bunun şu ilk başladığımızın köküne de bir tane kaydırma yapıp ipimi arkaya doğru böyle elimle alıyorum. Şu arka tarafta buna bir zincir atıyorum. Öyle kesiyorum ki daha düzgün dursun. Şimdi bunu elimizle düzeltelim. Bu şekilde. Bakın. Şimdi arka sırasını yapınca daha da düzgün duracak. Şimdi yeşil ipimizi alacağız. Pardon, sarı ipim, bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz önce ipi erken kesmişim ya, benim kedim kızgınlık döneminde sürekli gelip gidiyor. Odaya girecek diye biraz panikledim. <laughs> Acele etmişim. Şuradan ipimi ben, siz kesmemişsinizdir umarım. İpimi tekrar aynı yerden bağlantısını yapacağım arkadaşlar. Çünkü arkada yapmam gereken, bu iple yapmam gereken bir işlem daha var. Onu yapacağım. Şimdi burada şu yeşil kısımları bağlantısını yapabilmek için arkada bunların batılacağı yuvaları yapmamız lazım. Şimdi onu yapmamız gerekiyor. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 4 zincir çekerek de yapabilirsiniz. Eğer ipiniz çok şey değil, burayı daha böyle çirkin yapacaksa, toplayacaksa, büzecekse arkadaşlar, o zaman 5 tane de çekebilirsiniz. Şu an ben 4 tane çektim. Bir de hatırlayın, burada biz ne yapıyorduk? Bir tanesine sık iğne yapıp bir sonrakine kaydırma yapıyorduk. Yani şurada bir boşluğumuz var. İşte o boşluğa ben getirip bunu ne yapıyorum? Kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Zincir sık iğneyle de sabitleyebilirsiniz, sorun değil. Yine 4 zincir çekiyorum. Bir sonrakine geliyorum. Bir sonrakindeki yine bu aradaki boşluğa bunu sabitleyeceğim arkadaşlar. Bakın arkada şöyle yerlerimiz oluşuyor, halkalarımız. Bu halkaların içerisinde de biz yeşil iplerimizle yaprak kısmını monte edeceğiz. O yüzden bizim için burası önemli. Buradan bu şekilde her birinin arka kısmına 4 ya da 5 zincirli arkadaşlar. Yani topla ipiniz işte topladığını fark ettiğiniz zaman bunu hemen bir sonrakinde artırabilirsiniz. Sorun olmaz. Bu şekilde hepsine yapalım. Hepsini bu şekilde tamamlayıp ondan sonra bu ipimizi keseceğiz. Şimdi Son kutucuğumu yapıyorum. Şimdi geliyorum ilk başladığım yere, ilk başladığımın dibine, şuradakinin dibine kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi yeşilimi alıyorum. Yeşilin tonunu farklı bir sürü yeşil tonu var biliyorsunuz. Farklı kullanabilirsiniz. Ben bu renk daha canlı geldiği için canlı olsun istedim. O yüzden bunu tercih ettim ama dediğim gibi pastel tonda tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi arka taraftan herhangi bir tanesinden ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Buraya sabitledim. Şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Şunları yapacağız. Şimdi buraya 3 zincir çekiyorum. İlk trabzanım oluyor bu. Buraya 1, 2 oldu 3 zinciri de saydığımız için 2, 3 ve 4. 4 tane tekli trabzan yaptım. Şunu keseyim. Şimdi bir tane zincir çektim. Yan taraftakine geçtim. Oraya da 4 tane tekli trabzan yapıyorum. Yani iki defa da çıktığımız trabzanları yapıyoruz. Şimdi burada köşe yerini oluşturacağım. O yüzden buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yani şurayı oluşturacağız arkadaşlar. Şu kısmı. 4, ipiniz kalınsa 5 de olabilir. Hemen bir sonrakinin içerisine geçiyorum. Buraya da yine 4 tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın arka tarafı oluşmaya başlıyor. Yani burada şurada göstereyim. Bakın ilk yaptığımda arada bir zincir vardı. Sonrakinde 4 zincir var. Yine bir zincir, sonra 4 zincir şeklinde ilerleyeceğim. Şu ipimi de burada gezdirmek istiyorum. Yine 4 tane tekli trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bir sonrakine geçtim. Arada bir tane zincir. Bir sonrakine geçiyorum.
Şimdi 1, 2, 3, 4, bir sonraki köşelerimizin yerini yaptık arkadaşlar. Şimdi birazdan da köşelerimizi kurmuş olacağız. Dördüncüsünü yaptım. Bir zincir çekiyorum arada. Buraya son kutucuğumuza 4 tane yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle ilk battığımın tepesine tekli trabzan yapıyorum ortada kalabilmek için. Şimdi ilk sıramız bitti. Şimdi ikinci sıramızdayız. İkinci sıramızda da bakın köşeler oluşmuş gördüğünüz gibi. Yine dörder tane batıyoruz ve sonrasında da buralara batarak ilerleyeceğiz. Şimdi buraya hemen 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum ve buraya 4 tane batıyorum. Şurada şöyle bir değişiklik yapacağım, kusura bakmayın. Şimdi ben bunu tek zincirle buraya orta kısmına gelince buraya 4 zincir fazla olacak. Onu hemen azaltıyor. 2'ye düşürüyorum. Özür dilerim. 2'ye düşürüyorum ve şunun tepesine tekrar geliyorum. Buraya tekli trabzanla batıyorum. Bakın şimdi ortasına geldiğim için burası 2 tane zincir sayısı, burası da 2, tam orta olur. Diğer türlü biraz yana doğru kayabilirdi. O yüzden değiştirme gereği duydum. 3, 4. 4 tane oluşturdum. Köşenin yarısı bu. Sonraki bitişte de diğer dördünü oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki geçiş yerlerini yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buradaki tek zincir çektiğim kısma bir sık iğne yapıyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. Yine geliyorum. Buradaki daha önce 4 zincir çektiğim kutunun içerisine köşeyi yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. 3 zincir çekiyorum. 2 de çekebilirsiniz arkadaşlar. Çok fark etmez. Hemen buraya 2, 3 ve 4. Bu köşemizi oluşturduk. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 4 zincir çekiyorum ve bu kısma bir sık iğne yapıyorum. Yine 4 zincir çekiyorum ve diğer köşemi yapıyorum.
Bu kısım anlaşıldı diye düşünüyorum. Ben burayı bitireyim. Geleyim arkadaşlar. Yine göstereyim. 4 zincir çektiğimiz yere köşeyi yapıyoruz. 4 tekli trabzan, 3 zincir veya siz 2 de yapabilirsiniz. Yine 4 tekli trabzan, 4 zincirle şuradaki tek zincir çektiğim yerin içerisine zincirle bunu sabitliyorum sık iğneyle. Sonra devam ediyorum. Bu sıranın bitiminde görüşelim. Evet arkadaşlar, şu son kısmı beraber yapalım istedim. Çünkü biz yarısını, burada köşenin yarısını yapmıştık. Şimdi geliyorum buraya. 4 tane tekli trabzan yapıyorum. Ve burada köşeyi tamamlamak için 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve şuradaki ilk zincirimin tepesine kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bunu ikinci bir sıra daha yapmak isteseniz öyle de olur aslında. Yani yeşil kısım daha çok görünsün isterseniz bir sıra daha buna aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi biz son sıramızla devam edelim. Elimde böyle az kalmış, kenar bordürü için güzel olan bir renk. Şimdi bununla devam edeceğim ve bitiş yapacağız. Gördüğünüz gibi çok hızlı yapılan bir model ve çok da cici duran, şık duran bir model. Şimdi arkadaşlar şuradan tepe noktasından takıyorum ipime. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Şimdi tekrar köşe yapıyorum. 1, 3 zincirimi sayıyorum tabii ki. İlk trabzan olarak 3 tane çektim. Arada 2 zincir çekiyorum. Tekrar buraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. İpimi de gezdiriyorum. 3 tane tekli trabzanımı yaptım. Şu an köşemiz oluştu. Şimdi bakın şurada köşe oluştu. Şimdi burada şuradaki trabzanların her birinin üzerine batıyoruz arkadaşlar. Şu ipim de yürüsün. Her birinin üzerine normal bir şekilde tekli trabzan yapıyorum. Şuradaki boşluğa 3 tane dolduralım arkadaşlar. Tam doldurduğundan emin olursak dördüncüyü yapmaya gerek yok. Ama baktınız ki böyle içinde boşluk kaldı, bir tane daha yapın. Benim şu an yeterli oldu. Şuradaki sık iğnemin üzerine de bir tane yapıyorum. Bir sonraki boşluğuma batıyorum. Burada da şimdi aynı şeyi yapacağım. Yani yeterli olup olmadığına bakacağım. Eğer 3 tane yeterliyse 3 de bırakacağım. Değilse 4 tane yapacağım. 2, 3.
Şurada hemen bir sonrakine batıyorum. Ve tekli trabzanların her birinin üzerine birer tane yapıp ilerliyorum köşeye doğru. Şurada ipim var. İpimi hemen önüme alıyorum. Onu da içerisine dahil edeceğim. Şimdi köşeyi yapmaya başlıyorum. Yani 3 tane tekli trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Köşenin diğer tarafını yapıyorum. Yine 3 tane tekli trabzan. Bu şekilde ilerliyorum. Şurada hemen dibindeki tekli trabzanların üzerine batarak ilerleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Yine buraya geldik. Yine buraya 1 2 3 orta kısmına batıyorum. Onunla 4 oluyor. Bakın. Aa, bu renkte de çok tatlı durdu. Bitmiş haliyle. Şurada buluşalım arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Buradaki ilk zincirimizin tepesine kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Hemen iplerimi temizleyeceğim. Şu ipimizi iyice sıkıca gizleyelim. Şöyle. Makasım da birazcık kesmemeye başladı sanki. Evet, şuraları hemen temizliyorum. Evet. Bence ikisi de çok güzel oldu. Kolay ve güzel bir model. Bunların birleştirmesi de çok kolay. Çünkü aynı sayılarda yaptığımız için buradan ya sık iğne yaparak ya da kaydırma yöntemiyle çok rahat bunlar birleşebilir. Bunu isterseniz aynı renkten yaparak yeni bir şey oluşturun. İsterseniz her bir çiçeğin yapraklarını farklı renkten oluşturun. Hepsiyle de çok güzel duracaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, yorumda bulunmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.